Şimdi sen söyle. Ben nasıl bırakıp gideyim onu?
Daha iyisin değil mi? Peki kızım sen nereye gittin öyle sabah sabah? Ha? Bütün gün yoktun.
Teksoy'la görüştüm.
Hey.
Hmm.
Teksoy'la mı görüştün?
Hmm. Şu hani abimi vuran manyak kadın var ya. İşte Teksoy onunla arabuluculuk yapıyor. Eğer abim şikayetini geri alırsa kadın bize tam bir milyon verecek.
Hii! Aldık gitti. Aldık gitti. Söyle ona e, abim çekiyor şikayetinde. Tamam mı?
Ne diyorsun anne sen ya? Ne, ne münasebet ya? Ben canımdan oluyordum ya. Ben ölümden döndüm. Nereye çekiyorum şikayetimi?
Şu abi Allah aşkına bir milyon diyorum ya, bir milyon. Ya bencilliği bırakır mısın Allah aşkına?
E siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Benim canımın ederi bir milyon mu ya?
Bırak Allah aşkına demagojiyi. Burada açlıktan ölüyoruz.
Tamam şimdi sen tamam mesaj at tamam mı Teksoy'a de ki kabul ediyoruz de. Ben abimle konuşup onu ikna ederim. Bugün biraz sinirleri bozuk. Sabah jambon yemedi ya. Onun için biraz gergin abim.
Hani jambon falan deme Allah aşkına şöyle şeyler.
E, yuh artık be.
Ya Gülü bak bana kızacaksın da babaannem falan merak eder. Hadi kalk ya.
Ben aradım babaannemi. Ben dedim gelmeyeceğim. Sabah kadar çalışacağız dedim. Merak etme. Ya sen istiyorsan git dinlen biraz. Benim yüzümden perişan oldun. Ben buradayım zaten.
Laf söyledin bal kabağı yani. Ben de seni burada böyle bırakıp gideceğim yani Gülü. Bak. Zaten ha benim otelde kalmışım, ha gelip burada bankta yatmışım. Aynı şey kızım.
Aa, hadi ya. Ay o kadar kötü mü Fettah? Niye böyle yapıyorsun? Paramız var. Neden orada kalıyorsun?
Ya ben karlarda yatıp kalkmış adamım Gülü. Bana koyar mı biliyorsunuz zaten alışkınım. Vallahi ben alışkınım da Ben asıl sepetçilere üzülüyorum ya. Vallahi nasıl sefillik çekiyor zavallıcıklar.
Nasıl ya? Onlar da mı aynı otelde kalıyor?
Ha Gülü, ben sana asıl bombayı söylemedim.
Aa,
Kızım Veysel abi beni aradı ucuz otel için. E ben de tabii kendi otelimi söyledim. Aynı yerde kalıyoruz. Böyle bir sınanmak yok Gülü. Vallahi yiyecek lokmaları yok kızım bak, lokma yok. Ne sefillik ne sefillik. E tabii böyle bir mezbelelik görmedikleri için onlara bir de kat kat vuruyor yani.
aa, yapma be. Aa, durum o kadar fena mı?
Sen düşün. Öyle bir şaşa, öyle bir çiftlik, sonra gel bu izbenin içine düş. Yemin ediyorum böyle kafası kesik horoz gibi dolanıyorlar, kala kaldılar.
Üzüldüm şimdi ya.
Asıl bana sor. Bir görüyorum içim kıyıl kıyıl oluyor ya. Ama neyse dur bakalım ya. Düşmez kalkmaz bir Allah. Her şeyin hayırlısı.
Şu görüntüler bir gelsin biz bir sorarız bir ihtiyaçları var mı bir şey. Murat! Murat buldun mu? Buldun mu? Buldun mu?
Ne oldu? Dur bir dakika ya. Üstün başın pis, pislik içinde kavga dövüşmedi sen.
Tamam ya.
Pardon. Gülizar, sence bulmamış gibi bir halin var mı?
Buldum.
Ha ya.
Ya Murat! Ya Murat! Buldum. Buldum. Ya, ya oley be!
Gel buraya gel. Aslansın sen aslan.
Ya buldum! Buldum, buldum.
Kızım ben sana dedim alıp getirecek dedim. Sen bana bir inan.
Ya Allah'ıma çok şükürler olsun sizin kurtuluyor Allah'a çok şükür.
Ben şimdi bunları teslim ediyorum. Onlar da nöbetçi mahkemeye veriyorlar.
Hı.
Suzan Hanım da en kısa zamanda serbest kalıyor. Özgürlüğüne kavuşuyor.
Çok güzel.
Sağ ol ama gerek yok. Ben teslim ederim.
Ya ne diyorsun Gülizar?
Ya sen karışma Fettah. Murat'ı çok yorduk zaten. Gitsin dinlensin. Ben alayım görüntüleri.
Peki. Tamam. Daha fazla gerginlik olmasın. Bir ihtiyacınız olursa haber eder ararsın.
Tamam hadi dikkat et kendine tamam hadi. Kızım sen manyak mısın ya? Ayıp değil mi adama canını dişine takmış getirdi elimize kadar bıraktı.
Ya bana karışma Fettah, karışma. Asıl sen şimdi beni dinle.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.